Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Kulüple alakalı. Ee, şimdi çekeyim hemen. Kulüple alakalı şeyleri söyleyeceğim size. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk önce diyeyim onu. Şimdi ilk önce arkadaşlar kulüpte ne yapılacak etkinlik olarak. Ve şimdi hemen şey yazıyorum. Ay, chat'e yazacağım. Takım katı gibi bir şey yapalım. Çıkacağım şimdi. Heh. Birincisi. Bir. Şimdi yazıyorum ben. Söylemeyeceğim. Sesimi de kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an aslında e, şu an dinliyorum da konuşmuyorum ben. Yazıyorum sadece. Şu an ben yazıyorum valla. Kulüpte kaç kişi? Bakın üyeler üç. Ömer Pro, Fakir Kerem, sen de yaparsan. Bin kupadan fazlalar gelebilir ama kötü söz kötü söz söylemeyeceksiniz. Şimdi yazdım ben. Bak şimdi okuyun. Tamam, okumuşsunuzdur artık. Tamam, okumuşsunuzdur. Şimdi diğerini söyleyeyim. Ee, neydi onun adı? Tamam. La R R R La tamam. Tamam, yazıyorum şu an fazlalarıyla. Arkadaşlar geliyoruz. Arkadaşlar geldim hemen. Ablam içeri girdi yanlışlıkla. <laughs> Şimdi devam edelim. Ha, yapılacak tır olacak orası, yapılacaktır. Yanlışlıkla elim kaydı. Ama bir de ve ha, yaşı da belirleyeceğiz.
Evet, ben şu an arkadaşlar okuyabilirsiniz. Bak şura. Bak şimdi ben size okuyayım. Etkinlik yapılacaktır ama on kişi olursak on bir bin kupalar kupalarla ya da on iki bin kupalar kupa fazlalarıyla yapılacaktır. Yaş on, dokuz ve on bir yaşlarıyla yapılacaktır. Böyle. Kulübümüz şu an böyle. Ha bir de şey, abim hemen kabul eder bunu. Fakir Kerem Başkan. Ee, şimdi Ninja oyu şey eder. Abi Toprak seni de bekliyorum kulübe. Mekanın sahipleri bakalım. Mekan sahipleri bakalım. Me mekan sahipleri. Arkadaşlar siz bu kulübe katılmayın sakın. Çok kötü bir şey zaten kulüp. Mekanın sahipleri. Sahipleri değil. Mekanın sahipleri. Bir daha bakayım. Dur bakayım. Mekanın bir daha bakayım. Mekan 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 sahipleri. Mekan sahipleri. İşte şöyle yazmışlar. Mekan sahipleri. Arkadaşlar siz bu kulübe katılmayın. Bu kulüp zaten kötü bir kulüptür zaten. Mekan sahibi. Aa, buna basmıştım. Dört kişi vardır belki. Kötü yokmuş. Üç. Bu da değil. Zaten iki kişi yüzde yani üç dört kişi vardır onlar. otuz bir kişi yok, bu olamaz. Bak değilmiş.
Bu olabilir bak. Bu da değil. Bu olabilir. Bu da değil. Bu, bence budur. Değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Zaten bu kulüp tanıtmasıydı. Ee, şöyle bir hesabımı göstereyim. Max. Ay, göstereyim sadece. Sadece şu an gösteriyorum. Parmak da yok. O da yok. Tik de yok. sekiz bit de var. Emz de var. El Primo da yok. Bu arada çok var. bir, iki, üç, dört. dört tane var. Yani çok derken dört. bir, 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 bir. Bunda yok. Bunda yok. Bunda var. Bunda hatta videoda aldım ben bunu. Bunu. Bu var. Ay bu yok. Bunda da yok. Bunda var. Ha bunda da yokmuş. Bunda var. Bunda yok. Bunda yok. Bunu da alacaktım ama almadım. Onun yerine şey aldım. Ee, kupamda bu kadar. İstatistiklerime bakın. Ha, dur istatistikler. Ha, tamam. Böyle. Ee, arkadaşlar şu an gösterdim. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.